Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi ya Erhamer Rahimin. Ey gökleri ve yerleri yaratan Ulu Rabbim. Yapmış olduğumuz tüm hayırlı faaliyetlerimizde bizlere yardımcı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi ya Erhamer Rahimin. Emniyet Teşkilatımızın şu anda içerisinde bulunduğumuz şu mekanda şehitlerimiz için tertip etmiş olduğu fidan dikme merasimini uyguluyoruz. İlahi ya Rabbi bu ve bunun gibi benzeri hayırlı faaliyetlerimizde bize yardımcı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Vatan müdafasında canlarını feda eden şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birliğimize ve dirliğimize kasteden, kasteden fitnecilere, fesatçılara, bölücülere fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi semalarımızdan bayrağımızı, minarelerimizden ezanımızı, yüreklerimizden imanımızı eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i tayyibesini söyleyerek çene kapamayı da cümlemize nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Buranın, buradaki bu toplantının, bu organizasyonun yapımında emeği geçen bütün kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Var orada ikram.